Ben sana niye inanmadım biliyor musun? Çünkü bu kadarını da yapmamıştır dedim. Benim çocuğumu benden saklamamıştır. Bu kadar kötü olmamıştır dedim. Ben sana bu yüzden inanmadım. Ben sana ne kadar kızarsam kızayım. O zamanlar tanıdığım o kadını sevmiştim ben. Evet. Sonra bana ihanet etti. En kötü günümde terk edip gitti. Ama ben o kadını sevmiştim.
O kadını sen yok ettin. Ben seni ilk gördüğüm an sana söylemek istedim. Yüzüme bile bakmadın. Tamam dedim, haklı, haklı. Ama vazgeçmedim. Ayağına kadar geldim, sana anlatmaya çalıştım. Dinlemedin beni. Hakan'a rağmen, Hakan'ın tehditlerine rağmen ben sana söylemekten vazgeçmedim.
Bahane bunlar.
Ya nesi bahane? Bahar'la evlenirken kapının önüne niye geldim sanıyorsun? Mert'i, Hakan'ı anlatmak için. Benim kimsem yoktu. Ben oğlumu korumak için çırpınırken sana geldim. Sen ne yaptın? Beni aşağılık bir kadın konumuna soktun. Gözümün içine baka baka Bahar'a evet dedin. Şimdi gelmiş benden açıklama mı bekliyorsun? Sen bana her seferinde sırtını döndün. Gerçeği söylediğimde bile.
Git hadi. Git. Sen gitmesini çok iyi bilirsin zaten.
Sen ne diyorsun ya? Sen benimle oynadın. Ne oldu? Böyle davranmak iyileştirdi mi seni? İçin soğudu mu? Daha mı değerli hissediyorsun kendini? Ha?
Ben senin gibi isteyerek yapmadım. Sana her baktığımda beni terk edişini hatırladım. En yakın arkadaşımla evlenmeni hatırladım.
Mecburdu!
Değildin!
Ya mecburdu! Herkes suçlu olduğunu söyledi. Nazım, deliller vardı. En yakın arkadaşım dediğin adam, şu an evli olduğun kadın. Hepsi bir daha hapisten çıkamayacağını söyledi.
Onlara değil, bana inanacaktın, bana! Sevdiğin adama!
Ben ne yaptıysam Mert için yaptım. Karnımda çocukla ne yapabilirdim ki? Nasıl büyütecektim onu? Hiç düşündün mü bunları? Evlendim, evet. Ama Mert için yaptım. Bir çatı altında büyüsün istedim. Benim yaşadıklarımı yaşamasın istedim. Seni unuttuğum için değil. Mert benim gibi yuvasız kalmasın diye yaptım.
Başkasına baba demesine izin verdin ama.
Bilmiyordum. Çıkabileceğini bilseydim beklerdim. Gerçekten beklerdim. Sonuna kadar beklerdim. Sen beni cezalandırdığını sanıyorsun ya. En büyük cezayı ben kendime verdim. O 5 yıl, sensiz geçen 5 koca yıl en büyük cezaydı benim için.